Selamlar efendim, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Dan Brown külliyatını ve Dan Brown kitapları hakkında düşüncelerim, yorumlarımı sunacağım. Bu video birazcık böyle yazar hakkında ne düşündüğümü, nasıl yazdığını ve kitapları hakkında birkaç yorum yapmak istiyorum. Öncelikle bu videoda benim okuma sıramdan değil, çıkış sırasına göre sizlere sunacağım. O yüzden ben size anlatırken de işte bunu daha önce okudum, bunu ilk okudum vesaire tarzında bilgilendirme yapacağım. Şimdi Dan Brown bildiğimiz gibi komplo, işte macera ve böyle dil, din, onun dışında siyaset olsun ve böyle tarihle ilgili bol bol araştırma yapan, bu araştırmalar neticesinde çok güzel kurgular yaratan bir adam. O yüzden Dan Brown'u okurken böyle içerisinde dini ve din hakkında komplolar olsun, işte teoriler olsun vesaire bolca bulabiliyorsunuz. Bunun üzerine kurulu bir macera ve işte kurgusu var. Keza bilim içerisinde geçerli. Baya baya araştırıp araştırıp bizlere kitap olarak sunuyor. Şimdi ilk kitabıyla başlayalım. İlk kitabı Dan Brown'un Dijital Kale. Bende maalesef cep boyu var. Ben bunu çok öncesinde almıştım. İlk okuduğum Dan Brown kitaplarından bir tanesi 7. basım Temmuz 2011. Evet. 10 yıl önce almışım. Keşke büyük kitabını <laughs> alsaydım. Lakin bayağı uygundu. 9.90'a almışım bunu. İlk Dan Brown kitabı Dijital Kale. Oldukça güzel bir kitap. Başlangıç için yani güzel bir kitap. Bir bilgisayarın şifresiyle ilgili, şifre kırılmayla ve işte bilgisayar terimleriyle ilgili güzel bir kitap. Baş karakterimiz kadın baya baya beni tatmin etmişti. Okurken iyiydi yani benim için ama öyle aman aman müthiş bir puan olarak görmüyorum. Lakin güzel bir Dan Brown kitabı, başlangıç kitabı olabilir mi? Eğer hoşunuza gidiyorsa böyle bilgisayar terimleri olsun, bilgisayarla ilgili kitaplar olsun, şifreleme olsun vesaire, Dijital Kale'yi önerebilirim sizlere. İkinci kitap olarak Dan Brown, hepimizin sevdiği ve benim favori Dan Brown kitabım olan Melekler ve Şeytanları yazdı. Ben de şu anda nerede bilmiyorum. Çok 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 eskiden okumuştum. Şuraya bir yere görselini koyarım sizlerin. Benim okuduğum ilk Dan Brown kitabıdır bu arada Melekler ve Şeytanlar. Bayılmıştım okurken ve ben bunu işte çok öncesinde alıp okumuştum. Yaklaşık Ne zamandı? Lise 1 zamanlarımda falan okumuştum yani. Niye böyle bir manyaklık yaptım bilmiyorum ama <laughs> lise 1 zamanlarında okumuştum ve böyle okurken ha demiştim. Hani ilk okuduğum Dan Brown kitaplarından bir tanesiydi o da. Okurken çok heyecanlanmıştım. Okurken bayılmıştım. Müthiş bir kurgusu var. Dinle ilgili bir kurgusu var. İşte zaten şeyde geçiyor, Vatikan'da geçiyor olaylarımız. Hatta filmi bile çekildi. Yani filminde şu anda hatırladığım kadarıyla bir kötü karakterimizi çıkarmışlardı filmden. Niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum ama az biraz değiştirmişlerdi. Yine de fena bir uyarlama olduğunu düşünmüyorum. Yani iyi izlenebilir. Kitabın konusu bayağı güzeldi. Vatikan'daki papa seçimleriyle başlıyor kitabımızın konusu. Papa'nın öldürülmesi ve onun ardından da yeni bir papanın nasıl seçileceğini, bu papa seçilirken nasıl yollardan geçildiğini vesaire müthiş araştırmış Dan Brown ve bunları hepsini sizlere göstermiş. İşte böyle yapılıyor, şöyle yapılıyor, papa bu şekilde seçiliyor diye. Arasına da müthiş bir kurguyla fırlatmış bize kitabı. Müthiş bir kitap. Benim favori Dan Brown kitabımdır. 10 üzerinden 10 verdiğim bir kitaptır ki benim şu zamana kadar bilmiyorum takip ediyor musunuz ama etmiyorsanız söyleyeyim, toplamda 5 tane kitaba 10 vermişliğim vardır okuduklarım içerisinde. Yani öyle çok çok sık 10 10 10 dağıttığım bir şey değildir. Benim favori Dan Brown kitabımdır. İlk okuduğum Dan Brown kitaplarındandır. İkinci olarak da Dan Brown devam ediyor. Bu arada Robert Langdon serisinin ilk kitabıdır. Melekler ve Şeytanlar, Da Vinci Şifresi değildir. Ardından İhanet Noktası geliyor. İhanet Noktası güzel bir kitap, akılda kalıcı bir kitap. Bunu okuduktan çok çok sonradan fark etmeye başladım. Çünkü mesela kitabı hatırlıyorum. Kitabı beğenmedim. Yani beğenmedim dediğim Dan Brown kitapları içerisinde bir tık daha düşük bulduğum bir kitap bence. Ama kitabın neredeyse hepsi aklımda. <laughs> Yani sorsanız kitabı baştan sona anlatırım. Ha, bu çok çok yakın zamanda okuduğum değil, bir yıl falan oldu okuyalı. Hani yine de yakın bir zaman ama diğer kitaplara nazaran çok çok daha fazla aklımda kaldığı bir kitap. O yüzden eğer seviyorsanız böyle NASA ile ilgili, işte uzay bilimleri olsun, Amerika'da geçen işte Amerika'nın başkanlık seçimleri olsun, seviyorsanız siz gerçekten zevk alabilirsiniz. İçerisinde çok fazla bilgi var. Yani o kadar fazla terminoloji ve o kadar fazla böyle bilgi var ki ben bir zaman sonra bayılmıştım yani. İçerisinde sulardan da tutun böyle hani uzaya kadar her şeyden bilgi mevcuttur.
Amerika'nın başkanlık seçimleri sırasında NASA'nın düşüşe geçtiği sıralarda bir ihtiyacımız olduğu, NASA'nın bir kurtuluşa ihtiyaç olduğu, yoksa işte bu NASA'nın boşa para yiyor, yıllarımızı yatırıyoruz, yatırımlarımızı yapıyoruz ama NASA bize hiçbir şey vermiyor, sadece işte mekik yapıp fırlatıyor diye düşündükleri o dönemde geçen bir başkanlık seçimi oluyor. Bu başkanlıkta yeni başkanımız, yani başkan adaylarımızdan çoğu NASA'yı istemiyor. Şu anki başkanımız ise NASA'nın tarafında ve bir keşif yapılıyor. Uzaydan dünyamıza gelen bir meteor keşfediliyor. Meteor Kuzey Kutbu'na gidiyor. Bizim yeni başkan adaylarımızdan birisinin kızı Rachel'da değil mi? Doğru hatırlıyorum. Evet, Rachel da Kuzey Kutbu'na yollanıyor bu meteoru incelemek için, ki bu kendi dalında bir yöntem. Gidiyor, bayağı güzel, içerisinde komplolarla dolu. Meteorun ne olduğunu ve nasıl işlediğini konunu size anlatmayacağım. Spoiler yok. O yüzden okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Güzel bir kitaptır. Dediğim gibi ben sonradan sonradan böyle puan 7 puan verdim bu kitaba. İçerisinde çok fazla bilgi var ve sonu beni hiç tatmin etmedi. Sonundan dolayı kesinlikle bir puan kırdım. O yüzden 7 puan verdim. 8'lik bir kitap bence. Ama dediğim gibi çok akılda kalıcı. Baya baya akılda kalıcı. Aksiyon dozajı bir tık daha düşük. Sonlara doğru bir tık artıyor. Baya güzel, önerebileceğim bir kitaptır. Dan Brown'a giriş kitabı olarak okuyabilirsiniz, taze ama dediğim gibi çok fazla böyle bilgiler ve çok fazla adını söyleyeyim, üzerinize böyle terminoloji atılmasını istemiyorsanız uzak durmanızı tavsiye ederim. Bu da benim yine eskiden aldığım, ne zaman almıştım bunu da? Bu da 2011 alınması. 2011'de bunu da almıştım. Aynı şekilde bunlarla beraber devam ediyoruz. Sonrasında artık ayrı kitapları bitiriyoruz burada. Bu üçüncü kitabımızla beraber artık düz farklı yazmaktan ziyade Robert Langdon'a devam ediyor Dan Brown'umuz. Elimde görmüş olduğunuz kitap Da Vinci Şifresi, herkesin merakla okuduğu, herkesin bayıla bayıla okuduğu, film uyarlamasının oldukça güzel olduğu, bunun film uyarlamasını tavsiye ederim. İlk kitaptan, yani Melekler ve Şeytanlardan ziyade bir tık daha iyidir. Ayrıca da şöyle bir yanılsama var. Çünkü Bizde galiba Da Vinci Şifresi ilk basıldı. Melekler ve Şeytanlar sonra basıldı. Millet Da Vinci Şifresi'ni ilk kitap zannediyor. Hayır. Da Vinci Şifresi Robert Langdon serisinin ikinci kitabı. Lakin şöyle bir durum da var, bilmeyenler için söyleyeyim. Robert Langdon serisi tamamen devam eden bir seri değil. Yani Robert Langdon işte ilk kitapla başlıyor. Sonrasında üzerine Melekler ve Şeytanlardan buna geçiyor vesaire değil. Hepsi ayrı ayrı böyle geçiyor. Baş karakterimiz sadece Robert Langdon. Diğerleri hiçbir karakter bir başka kitaba taşınmıyor. O yüzden seri değil. Ama baş karakterimiz Robert Langdon olduğu için de seri diye geçiyor. O yüzden hani hangi sırayla okursanız okuyun hiçbir şey fark etmez. Çünkü seri olarak görmeyin, seri olarak okumanıza hiç gerek yoktur. Tamamen zevke bağlıdır. Hangi sırayla okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Elimde görmüş olduğunuz Da Vinci Şifresi, bu baya baya eski bir kitap. Kaç yılının? 2003 yılının. Ekim 2003 yılının kitabı bu galiba. Evet, 3. baskı, yok pardon, Aralık, pardon. Aralık 2003 yılının baskısı, bayağı eski bir kitap. <laughs> Yani 17-18 yıllık bir kitap. O yüzden benim önerim Da Vinci Şifresiyle başlamanız olacaktır. Dan Brown okumadıysanız ve Dan Brown hakkında bilgileriniz yoksa Da Vinci Şifresi sizin için müthiş bir başlangıç kitabı olacaktır. Dediğim gibi seri olarak Melekler ve Şeytanlardan başlamanıza hiç gerek yok. Da Vinci Şifresiyle başlayın. Louvre Müzesi'ne gidiyoruz Fransa'da. Fransa'daki Mona Lisa'dan tutun diğer portrelere kadar içerisinde bolca böyle merakınızı uyandıracak portreler ve resimler var. Bunları internetten bulabilirsiniz. Hatta ve hatta sizlere şöyle bir ipucu vereyim, şöyle bir güzellik yapayım. İnsanlar, fanları, Dan Brown fanları Robert Langdon serisi için bir özel internet sitesi açtılar. Bu internet sitesinde kitapta giderken bölümler arasında örnek veriyorum. İşte bu bölümde sizlere Mona Lisa'dan bahsediyor. Mona Lisa portresinin böyle fotoğrafını koymuşlar. Veya ne bileyim şifreleme şeylerden, kriptolardan bahsediyor. Mesela o şifreleme aletinin fotoğrafını koymuşlar. Bir yere gidiyor, örneğin Fransa'daki Louvre Müzesi nasıl bir müze? Kitapta görsel yok çünkü. Oraya Louvre Müzesi'nin görselini koyuyor. İşte içini koyuyor, hangi yoldan gittiklerini, hangi haritada olduklarını veya işte O an hangi araca bindikleri gibi bir ton şeyi o sitede bulabilirsiniz. Bulabilirsem aşağıya açıklamalar bölümüne o sitenin linkini bırakacağım arkadaşlar. Kitabı okurken her bölüm sonunda o siteye bakarak bolca bilgi edinebilirsiniz, bolca görebilirsiniz. Yani internetten sürekli araştırmak, hani şu resim neydi, bu resim neydi falan diye araştırmaktansa o siteye girip o sitede zaten kitabın kronolojisine göre, bölümlerine göre görebilirsiniz. O yüzden tavsiyemdir. Dediğim gibi aşağıda açıklamalar bölümüne ve yorumlar bölümüne hatta linkini bırakırım görmeyenleriniz için. Dan Brown'un sağlam kitabı 9 puan verdim. Melekler ve Şeytanlarla neredeyse aynı ama benim için ikinci favorimdir. Yani Melekler ve Şeytanları daha çok sevmiştim okurken. Da Vinci Şifresi'nde Louvre Müzesi'nin sahibi bir gün öldürülüyor ve üzerinde pentagram çizilerek cesedi bulunuyor. Bizim simge bilim uzmanımız Robert Langdon bu işe dahil oluyor ve ondan sonra da bu işte kimin parmağı olduğu ve kimin öldürdüğü, işte ne amaçla öldürdüğü, tarikatlardan, dinlerden tutun, hatta Hristiyanlık inancını oldukça sarsan, zamanında ve zamanında o kadar çok fazla böyle insanların, Hristiyanların Dan Brown'a ölüm tehditleri aldığını iddia ettiği ve hani baya baya öldürmekle tehdit edildiğini iddia etmişti Dan Brown zamanında. Hristiyanların birazcık çekildiği, hatta benim elimde bir tane kitap olması lazım bununla ilgili. Evet, şurada da Josh McDowell'ın Da Vinci Şifresi'nin Yanıtları Arayışı diye burada görmüş olduğunuz bu kitabın açıklaması ve hani Hristiyanlarca neden işte bunun bir kurgu olduğu, içerisindeki olayları söylemeyeceğim sizlere ne olduğunu, onların neden bir kurgu olduğu ve hani bu kitabın doğruluktan ziyade bir kendi yazım olduğunu anlatan bir kitaptır. Bunu da istiyorsanız, bilmiyorum baskısı var mı ama size de söylemiş, göstermiş olayım. Dan Brown'un ikinci kitabı, ikinci kitabı demişim. Robert Langdon'un ikinci kitabı Da Vinci Şifresi'ni de bitirdik. Böylelikle artık Robert Langdon serisine devam ediyoruz. Ondan sonra gelen kitap Kayıp Sembol. Bu arada cidden çok sevdiğim bir baskısı var kitabın. Bilmiyorum ama ben bayılıyorum bu kitabın baskısına. Şöyle bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama cafcaflı böyle içerisinde simgelerle ilgili şeyler var falan. Çok güzel bir kitap. Gerçekten puntoları falan da güzel. Benim hani baskı olarak, kapak kalitesi olarak favori kitabımdır Dan Brown için. Gerçekten bayılırım. Kitap Robert Langdon'ın Üçüncü kitabı dediğim gibi ama devam kitabı değil. Şu anda dizisi çekiliyor. Tom Hanks oynamıyor ama başka bir aktör oynuyor. Oldukça yakıştığını düşünüyorum. Güzel de duruyor. Fragmanları vesaire çıktı. Onu da bulabilirsiniz internette. Güzel bir uyarlama olacağını düşünüyorum. Çünkü diziye bir tık daha gider gibi duruyor. Sonu beni tatmin etmedi. Gerçekten hiç tatmin etmedi. Yani kitabın neredeyse böyle sonuna kadar o kadar bayıla bayıla okudum ki aa ne olacak acaba? Aa bu karakter çok ilginç, güzel karakter. Aa farklı karakter diye diye sonunda tamam plot twist'i güzel ama hiç tatmin etmedi beni. Neden bilmiyorum ama çok düşük kalmış ya. Diğer Dan Brown kitaplarından ziyade o kadar düşük kalıyor ki sonu benim için. Gerçekten böyle 7 vermemek için zor tuttum kendimi. 8 verdim puan olarak ama 7.5 yani, hatta 7.1 ama hani 8'e çıkardım. Hani hakkını yemeyeyim diğer bölümleri ve plot twist'inin diye. Artık Dan Brown okuduktan sonra, bu kadarını okuduktan sonra kalemini anlamaya başlıyorsunuz ve kalemini anladıkça da diyorsunuz ki ya bu karakter kötü çıkacak veya bu karakter şey olabilir, yardımcı olabilir veya bu karakter birazcık böyle nasıl diyeyim, tehlikeli gibi duruyor vesaire diye diye anlıyorsunuz kalemini. Az biraz tahmin etmeye başlıyorsunuz. Artık böyle ilerledikçe Dan Brown'dan yazım diline hakim oluyorsunuz. Bunlar büyük bir edebi eser değil. Yani bunlar böyle alınıp hatim edilip aman ya Rabbim ne güzel yazmış işte dili ne kadar şeymiş. Dili kaymak gibi akıyor. Reading slump olanlar için aha da öneri sizlere. Dan Brown kitapları yani. Reading slump'ınız varsa kayıp giden Dan Brown kitapları benim en fazla önereceğim. Çünkü okurken sadece okuyorsunuz. Yani bunun üzerine çok düşünmeniz, işte aa ne güzel edebi şey paylaşmış diye kafa yormanıza gerek yok. Okuduğunuzda kayıp gidiyor. Aa diyorsunuz sonu ne güzelmiş veya işte aa diyorsunuz bu karakter bu muymuş falan diye. Okuyorsunuz, mutlu oluyorsunuz ve ilerliyorsunuz. Aklınızdan bu kadar kalıyor. Çünkü bunun üzerine hani sadece böyle bir macera, çıtır çerezlik bir kitap olduğunu düşünüyorum Dan Brown kitaplarının. Aralarda böyle reading slump olanlara, işte edebiyat eserleri okuyanlara, ne bileyim işte bir Yüzüklerin Efendisi okuyorsunuz. Arkasına bunu sıkıştırın. Bunda hiçbir sıkıntı yok, zorluk yok. Okuyor gidiyor, akıyor yani. Hiç problem yok. O yüzden Dan Brown kitaplarına bayılıyorum. Bütün kitapları var elimde. Hepsini okudum ve her çıkardığı kitabı da kesinlikle okurum yani. Hiç sıkıntı yok. Kötü olsa bile okurum çünkü müthiş kayıyor ve müthiş dilini çok seviyorum. Bayılırım. Devam ediyoruz Dan Brown'un Kayıp Sembol'den az biraz bahsedeyim.
Robert Langdon bir sabah telefon alıyor bizim. Robert Langdon'ımız zaten böyle oluyor. Ya bir simge bulunup Robert Langdon çağrılıyor, ya telefon alıyor, ya bir şey oluyor. Robert Langdon bir an olaya sürükleniyor. Bu kitapta da bir telefon alıyor. Telefonu çok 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 eski dostundan geliyor. Ve onun bir söyleşi yapması için üniversiteye davet ediliyor. Washington'da geçiyor bu arada hikayemiz. Amerika'da geçiyor. Merak ediyorsanız eğer yerleri aynı şekilde bakabilirsiniz. Dediğim gibi o sitenin linkini de size paylaşacağım. Bakabilirsiniz oradan da bolca güzel ilerliyor. Çağrıldıktan sonra da arkadaşının zemin üzerinde elini buluyorlar. Bildiğiniz kesilmiş el, arkadaşının eli ve böylece hikayemiz başlıyor. İçerisinde masonlardan tutun da işte portrelere, düşüncelere, içerisinde dine, her şeye katılan ve her böyle küçücük ayrıntının bile atlanmadan çok güzel işlendiği, mekanların mükemmel anlatıldığı ve sonunda da güzel bir plot twist'in olduğu kitap tavsiye ederim. Başlangıç kitabı olabilir mi? Bence olabilir ama hani sonu güzel bitmiyor benim için. Hani okuyabilirsiniz ama böyle aman aman kesinlikle okumalısınız diyemem. Melekler ve Şeytanlar, Da Vinci Şifresi, o ikisi için kesinlikle okumalısınız diyebilirim. Devam ediyoruz hızlıca, çok uzatmadan. Sonrasında da birçoğumuzun bildiği, birçok böyle tanıtımı yapılan Cehennem kitabı. Bu arada bunun da basımına bayılırım. Şöyle hafiften göstereyim. İçerisinde şey yok ama basımı bir tık daha hoşuma gidiyor. Bir tık daha kalın bir kartonu var. İstanbul'da da uzanıyor Cehennem kitabımız. Bu kitap için birçoğu olumsuz yorum yapabilir. Lakin benim için gerçekten güzel bir kitap ve yani düşündüren bir kitap oldu. Benim beğendiğim, çoğu kişinin beğenmese de benim için gerçekten beğendiğim ve böyle 9 verdiğim kitaplardan bir tanesi Dan Brown'un. Sonu beni etkiledi. Mantık olarak mantıklı, düşünce olarak doğru. Çok hafifçe bahsedeyim sizlere. İçerisinde Robert Langdon bir gün bir sabah uyanıyor ve kendisini kendi odasında değil, İtalya'da buluyor olması lazım. Bir yerde buluyor. <laughs> Geçiştireyim. Ondan sonra da başlıyor maceramız. Neden kaçırıldığı, neden hastanede olduğu ve başından vurulmuş olduğu söyleniyor. Neden, kim, ne olduğu hiçbir fikri yok. Bununla ilgili araştırmaya başlıyor. Yavaş yavaş gerçek ortaya çıkıyor. İçerisinde virüsle ilgili bir konu bu arada bu içerisinde.
İnsanlığın gün geçerken her gün daha da fazla artması ve insanoğlunun daha da kalabalıklaşması, dünyadaki kaynakların daha azalması, kaynak tüketiminin artması ile ilgili bir kitap. Bir noktası evet diyor, yani mantık olarak gerçekten mantıklı, akla uygun ama kurgu dediğim gibi akla uygun bir kurgu, güzel kurgulanmış bir kurgu. Benim gerçekten favorim. İstanbul'daki bölümleri vesaire de oldukça güzel. Ayasofya'ya gidiyoruz, oradan Yerebatan Sarnıcı'na gidiyoruz vesaire. Betimlemeleri güzel. Mantık olarak doğru, insanlık çok fazla artıyor. Bu gidişle dünyayı iyice kirleteceğiz ve hiçbir şey kalmayacak dünyada ve sonunda sonumuzu getireceğiz. İşte çıkan salgın hastalıklar dünya nüfusunu düşürüyor. Ne bileyim savaşlar dünya nüfusunu düşürüyor. Derken de bu kitapta bir salgından, bir imhadan bahsediliyor. Robert Langdon da bunu engellemeye çalışıyor. O yüzden mantık olarak mantıklı, güzel bir kitap. Önerir miyim? Öneririm. Gerçekten okumanızı öneririm. Bu da önerdiğim 3. Dan Brown kitabıdır. Son olarak da Robert Langdon serisinin son kitabı ve Dan Brown'un çıkardığı son kitabı Başlangıç. Başlangıç kitabı güzel ama favori kitaplarımdan değil. Olmuyor da. O yüzden okunabilir. Birinci kitap olarak okunabilir. Sade bir dili var. Yerler güzel, mekanlar güzel. Bu sefer portreler vesaireden ziyade mekan geziyoruz. Allah'ım ne güzel mekanları gösteriyor Dan Brown bizlere. Ne kadar güzel etrafı gösteriyor. Anlatamam sizlere gerçekten. Bol bol bakıp böyle wow, hani ne güzelmiş yerler dediğim ve bundan ziyade içerisindeki konunun da dinle ilgili büyük bir sarsıntı yaratacak, işte nereden gidiyor, nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz sorusuna yanıt olacak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Sonu beni tatmin etmedi. Yine bu da Kayıp Sembol gibi sonu beni tatmin etmedi. Soruya verdiği cevap beni tatmin etmedi ama kitap son 50-100 sayfasına kadar sizi içerisinde tutuyor. Sorunun yanıtını vermiyor. Sorunun yanıtını güzel bir şekilde veriyor. Beni tatmin etmedi. Tatmin edenleriniz varsa bana, okuyanlarınız varsa bana yazabilir, aşağıda yorum belirtebilir. Kitabımız ne ile ilgili?
Hristiyanlık, işte Musevilik, Yahudilikten büyük bir olay yaratacak bir buluşla ilgili, Robert Langdon'ın öğrencisinin bir buluşuyla ilgili, nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz sorusunun buluşuyla ilgili. Oradan başlıyor. Bu insanımız, ismini unuttum ya gerçekten, öğrencisi bu soruya yanıt vermek için büyük bir toplantı ayarlıyor bir müzede. Müzede çok güzel bu arada. Müzede toplantı ayarlanıyor. Ondan sonra derken her şeyi açıklayacakken Robert Langdon'ımız da arasında derken her şeyi açıklanacakken vuruluyor. Kafasından vurularak öldürülüyor ve sırrı yok oluyor. Lakin Robert Langdon bu sırrı açığa çıkarmak için, öğrencisinin bu uğraşını boşa harcamamak için kendisini adıyor ve bu sırrı açığa çıkarma uğruna hayatını tehlikeye sokuyor. Çıkarmaya çalışıyor. Dinle ilgili bol bol yine içerisinde şeylerimiz var. Komplo teorileri olsun, bir sürü polisiye aksiyon olsun, bolca mevcut. Ayıla bayıla okuduğum her kitabından bol bol zevk aldığım ve benim için gerçekten okuması çok keyifli, eğlenceli ve güzel olan Dan Brown'u az biraz sizlere tanıtmak istedim. Hikayelerini, kitaplarını az birazcık tanıtmak istedim. Bayağı uzun bir video oldu. Olabildiğince kesmeye, kısaltmaya çalışacağım izleyebilmeniz için. Beni izlediyseniz, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Abone olup beğenirseniz ve çana tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü YouTube algoritması yüzünden maalesef videolarımın işte birçok insana ulaşmasını ancak bu şekilde sağlayabiliyoruz. Beni beğenirseniz, videoyu beğenirseniz ve tabii ki de abone olup çana tıklarsanız ben de daha çok insanlara hitap etmiş olurum. Böylelikle daha çok böyle video gelir. Ayrıca beni 1000 kitaptan takip edebilirsiniz. Bu kitaplar hakkında incelemelerimi orada bulabilirsiniz. Bütün incelemelerimi ayrıca Instagram'da da bulabilirsiniz. Onun da linki aşağıda mevcut. 1000 kitabında, Instagram'ında linkleri aşağıda mevcut. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Dediğim gibi bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ediyorum. Konuşamıyorum artık, bayağı uzun bir video oldu. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videom bu arada alışveriş videosu olacak. Büyük bir alışveriş videosu gelecek. O da şimdiden küçük bir spoiler olsun sizlere. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.